Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Memurun iki yıllık zam pazarlığı. İlk aşama tamamlandı. Memurların merakla beklediği yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde ilk aşama tamamlandı. Hafta boyunca süren komisyon çalışmalarında genele ve hizmet kollarına ilişkin maddelerin ön müzakeresi yapıldı. Komisyon çalışmaları çerçevesinde genele ilişkin teklifler dahil olmak üzere on bir hizmet kolunun teklifleri tek tek görüşülerek tasnif edildi. bir Ağustos'ta başlayan yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde komisyon çalışmaları tamamlandı. iki Ağustos'ta başlayan ve hafta sonunda da devam eden komisyon çalışmalarında, Memur Sen ve bağlı sendikaların kamu işveren heyetinde sunduğu teklifler tek tek masaya yatırılarak tasnif edildi. on bir hizmet kolu teklifleri ve genele ilişkin tekliflerin görüşüldüğü komisyon çalışmalarında kamu görevlilerinin talep ve beklentileri tek tek incelendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ve Bakan Yardımcısı Faruk Özçelik'in de bazı toplantılarına katıldığı komisyon çalışmaları, Memur Sen'in genele ilişkin tekliflerinin görüşülmesiyle sona erdi. Toplu sözleşmenin bundan sonraki aşamasında komisyon çalışmalarında ortaya çıkan raporlar ışığında teklifler müzakere edilecek. dokuz Ağustos'ta başlayacak olan müzakere süreci on iki Ağustos'ta sona erecek. on dört Ağustos'ta kamu işveren heyetinin ilk teklifi sunması planlanıyor. on beş Ağustos'ta genele ilişkin tekliflerin müzakeresine geçilecek olan toplu sözleşmede hükümetin ikinci teklifini ise on yedi Ağustos tarihinde sunması bekleniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.